O ne? Göğe amca, Göğe amca.
Tombiş ya ne oldu? Uyuyorum, görmüyor musun beni?
O ne Göğe amca? Uyan, uyan, uyan.
Ya Tombiş ya ne var ya, ne oldu, ne oldu? Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya Göğe amca, sana ben bir şey göstereceğim ya. Ben çok güzel bir şey yaptım.
Gene ne yaptın Tombiş? Yine kötü bir şeyler yaptın değil mi?
Oğlum ya kötü bir şey yapmadım Göğe amca. O ne, gel bakalım beni bir takip et hele la.
Seni takip mi edeyim? Ulan var ya Tombiş, gene kesin boş boş işler yaptın değil mi? Bana bak, şaka yaparsan vallahi hiç affetmem. Sana çok büyük ceza veririm, tamam mı?
Ya ne diyorsun, ne şakası be? O ne, sen niye beni bir takip etsin Göğe amca? Ama konuşuyorsun be papağan gibi bıyı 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 bıyı.
Bak bak, bir de bana papağan diyor, küçük velede bak sen. Oo, bu ne böyle?
Göğe amca ben bir tane makine yaptım. Bu bir dönüştürme makinesi.
Ne? Dönüştürme makinesi mi?
Hele ya, bunun içine giriyorsun ve istediğin her şeye dönüşebiliyorsun.
Gerçekten mi?
Hele valla vallahi hem de. Ama bunu tam tamamlayamadım. Bunu şey yapayım içine. Yapamadım ya ben bunu.
Ne yapayım Tombiş peki, söyle bakayım.
Şu sahnenin içindeki eşyalar var ya. Onları bakalım Göğe amca şimdi sen.
Aldım Tombiş, sonra...
Onları koyacaksın Göğe amca. Ben sana söyleyeceğim nasıl yapacağını. İlk önce şimdi buraya bir tane masaya koy. Onun içine bilgisayar koy. Yapamadım yani ben beceremedim.
<laughs> Tamam Tombiş, hadi <laughs> yardım edeyim sana. Allah'ım ya, beceremedim diyor bir de. Neyse bakalım. Bunu buraya koydum. Üstelik bilgisayarı mı koyayım?
He hadi bakalım üstüne bilgisayar koy.
Tamamdır bakalım, koydum.
Son Göğe amca şu makine var ya. Şu makinenin arkasına pili koy.
Pilleri koyun, tamamdır. 6 tane pil var.
He hepsini koy bakalım.
Tamamdır bakalım, hemen şu hepsini koyalım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. Tamamdır değil mi?
He şimdi Göğe amca bu ne şöyle birleştirsene la. Bilgisayara birleştirme valla ben bunu yapamadım.
Ya Tombiş, en kolay şeyi yapamadın mı gerçekten?
Ya ne yapayım Göğe amca, yapamadım işte ya.
Allah'ım ya, neyse. Şöyle koyalım bakalım, şöyle, şöyle. Bir dakika, yanlış yaptık. Şöyle, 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 şöyle. Oldu mu Tombiş?
Aferin Göğe amca, oldu ya. Şimdi bir de o bloğu koy bakalım, onu şu düğmeye koy üstüne.
Tamamdır bakalım Tombiş'im. Ondan sonra şunu şöyle koyuyoruz. Düğmeye koyuyoruz. Bu düğmeye basınca olacak mı?
O ne dur manyak mısın Göğe amca? Basma lan makine bana çıksın bak şimdi.
Ya tamam Tombiş, ne kızıyorsun ya?
Neyse bakalım Göğe amca. Şimdi ben bugün lanetli Arda'ya dönüştüreceğim, tamam mı?
Beni lanetli Arda'ya mı dönüştüreceksin?
Hele manyak, seni lanetli Arda'ya dönüştüreceğim. Şu an Gökçe ablayı trolleyeceğiz, anlaştık mı?
Bu arada Gökçe nerede Tombiş?
Ben onu markete yolladım Göğe amca. Alışveriş yapmaya gitti yani o.
Alışveriş yapmaya mı gitti? Peki para?
Ben senin cebinden verdim. <laughs>
Lan sen benim cebimdeki parayı mı verdin? Allah senin cezanı vermesin Tombiş.
Ya tamam ya, ne yapayım ya Göğe amca. Ya Gökçe abla trolleyeceğiz dedi Bak çok eğlenceli olacak ya.
Neyse Tomuş, ben şimdi şu troll bitsin sonra konuşacağız seninle. Benim bütün paramı vermişsin ya, cebimde bile kalmamış. Allah, kapı çalıyor.
Hani gördün mü ya? Bak Gökçe abla geldi. Onu oynamamız lazım Göğe amca. Ne yapacağız peki, ne yapacağız?
Allah, ne yapacağız ne yapacağız? Aa, benim aklıma bir tane fikir geldi. Dur bakalım, o şimdi zaten benim telefonunu arar, tamam mı?
Acaba ayşın bakalım şimdi.
Oha, oraya benim telefonunu.
Göğe amca bir şey oldu bana. Evet değil misin? Bak troll yoksa yok oluyor.
Evet tamam merak etme, uyduracağım bir şeyler. <coughs> Neyse açalım bakalım. Alo efendim Gökçe, ne oldu?
Gürol ya sen fındık beyinli misin? Açsanıza kapıyı, elimde poşetler. 5 saattir bekliyorum.
Aa, kapının önünde misin? Tüh ya, biz Tombiş'le nereye gitmiştik? Markete gittik.
Hemen Göğe amca bana çikolataymışsın ya, çikolata ya.
Markete mi?
Ya dur Tombiş, ne çikolatası ya, ev alınacak şeyler var.
Ya marketteydin. Neden karşılaşmadık o zaman? Sen delirdin mi?
Ya markete biz daha demin gittik Gökçe ya. Vallahi yani. Tombiş dur ya, elimi çekiştirme.
Göğe amca cips al bana, cips al.
Ya Gökçe hadi kapatıyorum ben. Tombiş rahat durmuyor.
A, o, iyi tamam hadi kapının önünde bekliyorum.
Ben 10 dakika içinde gelirim, tamam mı?
Hızlı olun.
Tamam hadi bay bay. Oo tamamdır Tombiş ya, başımdan def etmeyi başardım.
<laughs> Ulan Göğe amca var ya, sen nasıl bir yalancısın ya?
Hepsi senin yüzünden Tombiş ya. Gökçe yalan attım senin yüzünden. Neyse bakalım. Hadi ya şimdi beni Tombiş senin lanetli Arda'ya dönüşür, tamam mı? Gökçe trolleyelim var ya, Gökçe deli gibi korkacak.
Benim anne çok okuyacak ya. <laughs> Neyse bakalım Göğe amca. Şimdi sen bunun içine gir.
Bu arada Tombiş bak, benim başıma kötü bir şey gelmez gibi.
Ya bu giyemez giyemez ya, amma korkak bir adamsın. Neyse bakalım şöyle kapatalım. Şöyle gidelim şimdi bilgisayardan gerekli şeyleri yazalım.
Of ya, korkmaya başladım bir anda ne. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez.
Şöyle yazalım bakalım, yazalım yazalım. Göğe amca hazır mısın bakalım?
Hazırım Tombiş.
Düğmeye basıyorum ya.
Hadi bas bakalım şimdi.
3, 2, 1, hop binek.
Oh, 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 of ya, canım çok acıdı vallahi ya. Tombiş senin var ya işini bitireceğim.
O ne Göğe amca?
Tombiş gel bakayım buraya. Seni şimdi bitireceğim Tombiş. Vallahi döveceğim seni.
O ne dur Göğe amca dur. Bir kendine bak ne bakayım. Dönüşmüşsün Göğe amca.
Ne, dönüşmüş müyüm? Olamaz. Şuna baksanıza arkadaşlar, lanetli Arda'ya dönüşmüşüm. <laughs> Harbiden de Tombiş ya, makine işe yaradı. <laughs>
Evet Göğe amca, ben sana söylemiştim ya. Neyse bakalım Göğe amca. Şimdi trollümüz başlıyor. Ne yapacağız biliyor musun? Gökçe ablayı korkutacağız. Ama benim haberim yokmuş gibi davranacağım, tamam mı?
Tamamdır Tombiş, tamam merak etme. Onu güzel bir şekilde şimdi trolleyeceğiz. Ne yap biliyor musun? Sen şimdi önden git. Bana de ki Gürol amca de arkadaşıyla buluşmaya gitmiş ya, tamam mı?
Tamam da Göğe amca. Hadi ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Hadi bakalım Tombiş, hızlı ol. Of arkadaşlar var ya, fena şekilde trolleyeceğim şimdi Gökçe'yi.
Bu ne Gökçe abla? Gökçe abla. Oh be sonunda geldim bana. Ne yapıyorsun sen bakayım burada?
Aa, Tombiş nerede kaldın? Allah sizin cezanızı vermesin. Al şunun birini. Belim koptu vallahi ya.
Oy bayam yaymış ya. Neyse bakalım. İşe diyeceğim Gökçe abla. Göğe amca ilkokul arkadaşıyla buluşmaya gitti. Akşam 8-9 gibi gelecekmiş. Tamam ben sana söyleyeyim.
Ya ne ilkokul arkadaşı? Bekir onun ilkokul arkadaşı bile yok.
Vallahi adı Ozan'mış la. Ozan'la buluşacakmış neyse. Aman hadi bakalım Gökçe abla, bana benim karnım çok acıktı.
Hiç duymadım.
Hadi gel bakalım içeri.
Aç bakalım kapıyı.
Oh, çok yoruldum vallahi ya.
Ha, tamam bakalım.
Hadi bana yemek yap. Çok acıktım. Kurt gibi acıktım.
Au!
Tamam.
Tamamdır arkadaşlar, Tombiş ve Gökçe eve girdiler. Şimdi onları korkutacağım. Ulan harbiden ya, şuna baksanıza arkadaşlar, baya bir korkuncum he. Vallahi bunu ben mi görsem arkadaşlar herhalde altıma pırtlarım he. Neyse bakalım Gökçe Tombiş ne yapıyor orada? Aa, Tombiş'e bakın, hemen de gitmiş yemek yemeye. Onları nasıl korkutabilirim? İlk önce arkadaşlar korkunç ses çıkaracağım. Sonra Gökçe'yi buraya çağıracağım. <clears throat> Gökçe çabuk bahçeye gel.
O ne Gökçe amca?
Aa,
O ses neydi? Başından ses geldi.
Koş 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 arkadaşlar.
aa, ben de anlamadım. Ne alaka?
Hemen şimdi koşalım şuraya.
Ne sesi bu?
Tamamdır bakalım.
Aa,
Buraya kaçtım şöyle.
O ne Gökçe amca, bana ses geldi. He de şuradan geldi. İleri doğru geçsene bakalım bir.
Aa, geliyor geliyor arkadaşlar.
aa, ne bakayım bakayım bir şuraya.
Gökçe gelsin bakalım bir.
Aa, aa, olamaz.
<laughs> Ben lanetli Arda.
Olamaz.
Şimdi işinizi bitireceğim. Gelin bakalım buraya.
Aa, Tombiş, Tombiş koş.
Bu ne Gökçe amca? Kaç kaç kaç. Odaya kaç, odaya kaç, odaya kaç.
Tombiş koş koş dedim sana. Tombiş koş dedim, başına bir şey gelecek.
Gelin buraya bakalım, kaçamazsınız. <laughs>
Aa, olamaz. Hemen Gürol'u aramamız lazım hemen.
Arkadaşlar tamamdır. Nasıl da korktular ama. <laughs> Arkadaşlar hem de baya bir korktular ya. <laughs> Neyse bakalım, neyse. Trollümüz hala devam ediyor. Şimdi arkadaşlar onlar kendilerini içeri kilitlediler. Arkadaşlar şimdi gideceğim, evin bütün kaloriferlerini açacağım. Ve ondan sonra arkadaşlar ev var ya deli gibi sıcak olacak. Bakın bakın, görüyorsunuz mu şu anda odalar nasıl da korkuyorlar. Yazık ya, kıyamam Gökçe vallahi. Ama arkadaşlar yazık falan değil. Çünkü o beni hep trollüyor. O yüzden şimdi ondan güzel bir intikam alıyorum. Haydi bakalım şimdi. Burası suydu. Burası arkadaşlar kaloriferler ve klimalar olacak. Aynen. Şimdi şuna şöyle basalım ve arkadaşlar sıcaklığı açalım bakalım. Hop hop açalım şöyle iyice. Tamamdır arkadaşlar, deli gibi sıcak oluyor içerisi.
O ne Gökçe amca? Bu ne? Bu içerisi çok sıcak değil mi sence de?
Oo, hem de herhalde bize korkudan sıcak mı bastı diyeceğim de bu kaloriferden geliyor galiba.
Ha.
O ne Gökçe amca?
Ya bu kaloriferi sen mi açtın?
Gökçe amca ayırmamız lazım Gökçe amca. O ne, evin içi çok sıcak oldu. O ne, yandım yandım bana yandım yandım yandım.
Aa, çok sıcak. Of, vallahi yandım bu yandan.
Hadi kaç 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 kaç.
Aa, benim en iyisi ne yapsak, dışarı mı çıksak?
Arkadaşlar tamamdır. Onları arkadaşlar yatak odasından çıkarmayı başardım. Şimdi arkadaşlar evin içine sis bombası atacağım. Büyük ihtimalle çalışkan onlar şimdi şu anda solun orada olacaklar. Evet, tam da oradalar. Şimdi içeri bir tane sis bombası atacağım ve çok korkacaklar. Hazır mısınız bakalım? 3, 2 ve 1 ve atıyorum. Hop attık bakalım şöyle.
O ne Gökçe amca? <laughs> Ne oluyor Gökçe amca? O ne Gökçe amca? Ne oluyor? Ne oluyor?
Koş, koş, koş Tombiş.
<laughs> Sizi öldüreceğim.
Aa, Tombiş çok korkuyorum.
Geliyorum.
Korkuyorum.
<laughs> Gelin bakalım buraya.
Aa, olamaz.
O ne Gökçe amca?
Ne istiyorsun biz? Koş, koş Tombiş, Tombiş koş.
Gökçe amca kaç bakalım, kaç kaç kaç. Kapıyı kapattım, kilitledim kapıyı. Gelemesin seni pislik.
Kapıyı açın. <laughs> Kapıyı açın dedim.
Asla açmayacağız tamam mı? Az sonra sevgilim gelecek ve senin işini bitirecek. Gürol çok sinirli biri, tamam mı? Seni mahvedecek.
Gürol mu? Gürol'u yedim ki.
Ne?
<laughs>
Sevgilimi yedin mi? Allah senin belanı versin inşallah ya. Of ya. Of, ne yapacağım? Of, of, of.
<laughs> Arkadaşlar ya kıyamam ya, nasıl dezildi ya.
Ya.
<laughs> Neyse neyse bakalım arkadaşlar, şimdi ben bu kapıyı kıracağım ve ondan sonra arkadaşlar onları yine korkutacağım. Hadi bakalım şöyle 3, 2, 1.
İşte bu.
Aa, olamaz, kapıyı kırdık.
Kapıyı kırdım. Ve şimdi sizi yiyeceğim.
Aa, ben korkudan bayılacağım şimdi.
O ne? Gökçe abla ben seni arkana saklanıyorum Ali. Ben çok korktum bundan.
Peki, Tombiş Tombiş bayılma taklidi mi yapsak?
O ne beni yeme. Gökçe abla ye. Gökçe abla ye.
Bayılma taklidi yapalım bence.
Gökçe abla ye. Al bakalım Gökçe abla yesin.
Bayılma taklidi yapalım. Aa, bayıldık bayıldık, bayılma taklidi yap Tombiş. Bizden uzak dursun.
<laughs> Şimdi sizi yiyeceğim.
Aa, aa,
Gelin bakalım buraya.
aa, aa, uzak dur, uzak dur benden.
Yiyeceğim sizi, yiyeceğim.
Aa, aa.
<laughs> Yiyeceğim sizi, yiyeceğim. <laughs>
Yiyecek misin?
Gökçe amca. Gökçe amca eski dönüşün anne sen vermemişsin.
Yiyeceksin öyle mi? Yiyeceksin öyle mi?
Ne oldu? Ne oldu?
Yiyeceksin demek beni öyle mi?
Allah, hayır, olamaz.
Allah senin cezanı versin inşallah, duydun mu?
Aa, ne oldu ya? Ne oldu? Hayır, olamaz.
Sen var ya, sen var ya nasıl bir insansın ya? Sabahtan beri beni mi trollediniz siz? Tombiş sen de biliyordun değil mi? Allah'ın cezası Tombiş.
O ne? Anne sen cennememişsin Gökçe amca ya.
Allah sizin cezanızı versin inşallah.
Ne yaptın ya?
Ya ne bileyim Tombiş ya, bunun etkisi bir saat içinde geçti. Niye söylemedin bana?
Çıkın evimden. Çıkın evimden dedim size.
Unuttum ya Gökçe amca, ne yapayım ya?
Evimden çıkın dedim size.
Ah Gökçe dur. Yapma yapma, dur Gökçe, kovma beni evinden.
Çık evimden dedim.
Ne yapıyorsun?
Hayır kovuyorum.
Ne yapıyorsun?
Çık dedim dışarı. Şöyle kapıyı açalım.
Ah tamam tamam tamam.
Çık dedim.
Tamam tamam, çıkıyoruz çıkıyoruz.
Tombiş çıksana.
O ne? Ya beni kovma, kovma beni lütfen.
Çık dışarı.
Lütfen kovma beni, lütfen kovma ya, kovma ya.
Çık dışarı. Çık dışarı dedim sana Tombiş. Çık dışarı dedim.
Ya of ya arkadaşlar, Gökçe bizi evden kovdu ya.
Anne şimdi beleni vermişsin Gökçe amca. Sen ne kadar beceriksiz bir adamsın ya.
Ya ben mi yaptım Tombiş ya? Senin fikrindi bu.
Açı seni bekledi Gökçe amca, sen trolledin.
Oo, yalancıya bak ya. Oğlum sen demiştin bana trolleyelim diye.
Yo ben öyle bir şey demedim. Hadi bakalım Gökçe amca. Ben buradan gidiyorum. Kız Tombiş'i buluşacağım. Selametle görüşürüz.
Lan Tombiş, lan Tombiş beni de al, dur bekle Tombiş.
Hadi görüşürüz Gökçe amca. Ben alamam şimdi. Kız Tombiş'i yemek yemeye gidiyorum ben.
Tombiş! <laughs> Arkadaşlar Tombiş de beni de sattı ya. <laughs> Ya. Neyse bakalım canım ailem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Gökçe'ye troll yapacaktık. Ama maalesef ki arkadaşlar etkisi geçtiği için yani eski halime dönüştüm ve Gökçe arkadaşlar benim yaptığımı anladı. Ve arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bakın solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklarsanız süper videolarla karşılaşacaksınız. Hadi bakalım canım alem. Dom dom yumurta. Sakın beni unutma. Unutursan küserim. Küsersen giderim. Hadi bakalım gidiyorum ben. Kendinize bakın. Görüşürüz.